Evet, özellikle genç anne adayları için ve fazla sayıda embriyosu bulunan çiftlerimiz için en önemli soru. Embriyo dondurma, embriyo dondurma nedir? Avantajları nelerdir? Tüp bebekte bildiğimiz gibi hedef birden fazla yumurtanın büyüyüp gelişmesini ve birden fazla embriyonun elde edilmesini sağlamak. Daha sonrasında elde edilen embriyolarımızın vücut dışında gelişimlerini, hücre bölünmelerini takip ediyor. Buna göre belirlediğimiz kalite derecelendirme sistemiyle embriyoları kalite kalite ayrıştırıyor ve daha sonra da gebelik oluşturma şansı en yüksek olan embriyo ya da embriyoları rahim içine transfer ediyoruz. Bazen elimizde transfer ettiğimiz embriyoların dışında gebelik oluşturma şansı yüksek kaliteli embriyolar kalıyor. İşte böyle bir durumda biz çiftlerimize embriyo dondurma yöntemini tavsiye ediyoruz. Peki neden embriyo dondurma yöntemini öneriyoruz ve tavsiye ediyoruz? Neden mi? Bir, yaptığımız tüp bebek işlemi yüzde yüz garantili bir işlem değil. Gebelik olmayabilir. Böyle bir durumda tekrar bir deneme gerektiğinde yumurtalıkların uyarılması, yumurtaların toplanması, tekrar döllenmesi aşamalarından geçmeden sadece adetin ikinci, üçüncü gününden itibaren rahim içi zarının dışarıdan östrojen hormonunu vererek kalınlaştırılıp rahim içi hazır hale geldiği zaman da embriyolarımızı çözüp tekrar transfer etme şansımız var. O halde bu embriyolarımızı tekrar kullanmamız gerekebilir. Gebelik olup düşükle sonuçlanabilir. Yani ilk başta biz gebelik kesesini görürüz. Ancak tüp bebekle de gebelik olduktan sonra düşükler ya da dış gebelik oluşabiliyor. Böyle bir durumda tekrar embriyolarımızın kullanılması gerekebilir. Ya da gebelik olup doğum yaptıktan sonra belki iki üç yıl sonra tekrar yeni bir çocuk sahibi olmayı düşündüğünüzde tekrar bu aşamalardan geçmeniz gerekmeden yine embriyo transferimizi biz gerçekleştirebiliriz. Embriyo transferinde embriyoları dondurduğumuz zaman teorik olarak bu embriyolarımızı sonsuza kadar saklamamız mümkün. İkincisi, embriyoları sakladığımız süre uzadıkça kalite ile ilgili herhangi bir şekilde bir azalma olmuyor. Yani bir embriyoyu dondurduktan sonra üç ay sonra transfer etmenizle üç yıl sonra transfer etmeniz aynı. Yani embriyoları saklama süresi uzadıkça kalitede bir olumsuzluk, kalitede bir azalma olmuyor.
Yeni, özellikle de yeni dondurma yöntemleriyle, embriyo dondurma yöntemleriyle, taze embriyo transferiyle dondurulmuş embriyo transferinin getirmiş olduğu gebelik oranları birbirine benzer. Hatta yavaş yavaş dondurulmuş embriyo transferindeki gebelik oranları taze embriyodaki oranları yavaş yavaş geçmeye başladı bile. Tıbbın tartıştığı şeylerden biri, acaba bütün embriyoları dondurup da o ay vermeyip birkaç ay sonra versek daha mı iyi başarı olacak? Dolayısıyla embriyolardaki dondurulmadan sonra dondurulmuş embriyo transferindeki gebelik oranları açısından da hiçbir endişeniz, tereddütünüz olmasın. Bu embriyolarımızı biz istediğimiz zaman transfer edebiliriz. Embriyo transferi, dondurulmuş embriyo transferinin diğer bir avantajı ekonomik olması. Bir tüp bebek masrafını kullanacağımız iğneleri düşündüğümüz zaman normal taze bir embriyo denemesine göre fiyatsal olarak da bizim için bir avantaj getiriyor. Anne adayının ilaçları, iğneleri kullanmaması, o stresli süreçlerden geçmemesi anne adayını manevi olarak tedaviye daha iyi adapte olmasını sağlıyor. Dolayısıyla tedavisi, tedaviye adaptasyonu daha kolay olan bir süreç dondurulmuş embriyo transferi. O yüzden işte bu saydığım nedenlerden dolayı bir, anne açısından getirmiş olduğu konfor. İki, maddi olarak, finansal olarak getirmiş olduğu avantaj. Üç, başarı oranlarının taze embriyo transferi ile aynı olması nedeniyle eğer elimizde, eğer elinizde da, kullanımından daha fazla artan kaliteli embriyolarımız varsa lütfen bu embriyolarımızın dondurulup saklanması konusunda hekiminizin önerisine kulak verin ve embriyolarınızı lütfen dondurup saklayın.